Kardeş, evin sahibi kim?
İçeride hanımefendi.
Ne işin var senin burada?
Buraya taşınıyorum.
Ne demek buraya taşınıyor?
Buraya taşınıyorum Gülperi. Boşandım. Biliyorsun. Eve ihtiyacım var. Emlakçıya ev göster dedim. Burayı gösterdi. Buraya taşınıyorum.
Kadir, ben burada çalışıyorum. Ben burada kapıcılık yapıyorum. Sen biliyorsun benim burada oturduğumu, dava dosyasına yazdık. Beni kaç defa buraya bıraktın. Niye yapıyorsun bunu?
Gülperi inan bana bilmiyordum. Emlakçı bu evi gösterdi. Geldim baktım tamam. Baktığım zaman gördüm seni pencereden. Ama fazla vaktim yok. Artemis'te bir an önce bir yer bulmamız gerekiyordu.
Bu hiçbir şeyi değiştirmez. İkimizin yan yana olması bile böyle bir sürü sorun yaratırken sen nasıl gelip de aynı apartmana taşınırsın ya? Ben burada çalışıyorum. Buranın kapıcısı benim. Kapıcıyım ben burada, kapıcı.
İyi tamam haklısın. Aptalca bir hareketti. Peki. Biraz zaman ver bana, başka yere taşınırım. Affedersin.
Bunu mu görmek istiyorsun ha? Bunu mu görmek istiyorsun? İyi, al gör o zaman. Bundan sonra çöplerini ben çıkaracağım. Siparişini ben alacağım, yerlerini ben sileceğim. Bunu mu istiyorsun? Bunu mu istiyorsun? Al, al işte. Bunu mu istiyorsun?
Ver şunu Gülperi.
Bunu mu istiyorsun ya?
Verir misin?
Bunu mu istiyorsun? Bunu mu istiyorsun? Ha? Bunu mu istiyorsun?
Sana yakın olmak istiyorum.
Kadir, ne konuştuk? Bu benim işim.
Ver lütfen.
<gasps> Canımın içi gelmiş.
Anam güzel anam.
Yokmuş senin kısa sarı patron. O aldı beni içeri işte.
Benden bahsediyorsun herhalde abla.
Ha ablam. Ha senden bahsedeyim. Saçların çok güzel. Onu beğeneyim. Onu aslında.
Sağ ol.
İyi misin?
Yok daha açılma. Ümitlenme hiç. Hadi ben kapıdayım. Yarım saatiniz var. Sonra hastaneye gidecek.
Sağ ol Kader.
Ana, evde bir tuhaflık var.
Canım.
Bir adam geldi. Ben de seninle tanıyor. Ama ben onu hiç tanımadım.
Oğlum Taşkınan'dan bir akrabadır.
Taşkınan'dan olsaydı tanımaz mıydım? Tanırdım.
Doğru.
Niye tanımadım acaba? Bana da çok sıcak baktı. Sevdi beni.
Sen sevilmez misin?
O beni tanıdı ama ben onu tanımadım. Seni almama 2 gün kaldı. 2 gün sonra izin günümüz. Seni yeni evimize götüreceğim. Dedem var mı ki?
E tabii vermek zorunda. O bizim görüşme günümüz. Yoksa hakim amca çok kızar ona.
Ben de o hakime kızdım. Ne var?
En kısa sürede alacağım seni. Tamam.
Ay, Serdar çok trafik vardı ya. Şimdi gidelim biz kaçırmayak seansı.
Tamam. Gel canımın içi. Canımın içi. Merak etme. Yanına vereyim mi bunlardan? Bunlardan ister misin? Yanına vereyim mi? Hadi. Tekrar sağ ol Kader.
Geç kuzum. Hadi önüne bak bak. Evet.
Tutsaktım kızım. Karanlık bir zindanda. Mahkumdum. Gelebilecek olsam gelmez miydim yanınıza? Size bir çocukluk borcum var. Bir aile, bir yuva borcum var. Haklısınız. Bedriye, andım olsun. Bunların hepsini vereceğim size. Kızım, inanmadın mı sen bana?
İnandım baba.
Niye ağlıyorsun? Yoksa sen de kızgın mısın bana Hasan gibi?
Ben yaşadıklarını ağlıyorum baba.
Kızım, benim şimdi gitmem lazım. Bir gün daha anan dahil kimseye söyleme beni gördüğünü. Söz mü?
Söz baba.
Hasan'a da de.
Konuşmaz o kimseyle.
Hadi sen de eve git. Öyle geç saatlerde ortalıkta dolaşma. Okulu da kırma. Yakalıyorum bak.
Tamam. Baba. Geri geleceksin değil mi? Bir daha hiç ayrılmayacağız değil mi?
Gitmeyeceğim kızım. Bir daha hiç ayrılmayacağız. Söz veriyorum.
Hayırdır?
Hoş geldin.
Aa,
Dünyalar iyisi anam benim. Hoş geldin.
aa, kızım ne oldu? İyi bir haber mi var yoksa?
Mükemmel bir şey oldu.
Ne oldu? Ay hadi söylesene. Kızım iyi bir haber duymaya gerçekten çok ihtiyacım var. Voleybol maçı mı kazandın yoksa?
Evet ya. Hem de benim sayımla.
Oh! Aferin benim kızıma, aferin. Oh! Ellerine sağlık kızım, çok güzel olmuş.
Afiyet olsun ana. Ana bu babamın en sevdiği yemekti değil mi?
Evet kızım, nasıl hatırladın?
Bilmem. Babamı özlüyor musun ana? Yani şu an başımızda olsaydın çok güzel olmaz mıydı?
E tabii. Yani başımızda olsa iyi olurdu. Bu kadar kötülük gelmezdi. Ama ne yapalım kızım, kader. Nurlar içinde yatsın.
İşinin ehli birine sormadan müvekkilime umut vermek istemedim Mesut. Seni de yordum buraya kadar ama.
Her zaman benim için büyük bir zevk Şeyma. Hem ne zamandır da görüşemiyorduk.
Hayat, sorumluluklar, koşturmaca, çocuk. Koptuk tabii.
Ben hep haberlerinizi alıyordum ama. Kadir nasıl?
Bu soruyu pas geçelim mi? Hadi biz işimize bakalım.
Peki. Emsal bir dava örneği getirdim sana.
Telefonda müvekkilinin sağlık sorunlarından bahsetmiştin.
Yani kriterler uygun. Gerisi de zaten senin için çocuk oyuncağı.
Emin ol gereğini yapacağım.
Dava bitiminde bir kutlama yemeği isterim ama. Hak ettim.
Tabii, neden olmasın?
Gecenin bu saatinde geldiğinize göre haberler iyi demek ki avukat hanım.
Şimdi şöyle. Eğer suçunuzu itiraf ederseniz 15 yıla mahkum olursunuz.
Sen benden maytap mı geçin avukat hanım? 50 kere söyledim 15 yıl olmaz diye. Bu haberin nesi güzel? Aklını mı kaçırdın? Cezaevinde mi ölsün koskoca Yakup Taşkın?
Lafımı bitirmedim ama. Geçirdiğiniz bypass ameliyatlarını öne sürerek erken tahliyenizi talep edeceğiz.
Bypass. Erken tahliye. Neye göre erken? Kime göre erken? Ya bu işte toptan sıyrılmanın yolu yok mu?
Yakup Bey, bir adam öldürmüşsünüz. Bir şekilde cezanızı çekmeye mecbursunuz. Bulduğum en iyi yol bu. En kısa sürede çıkartmaya çalışacağım sizi.
Böylelikle oğlunuz özgür kalacak, velayet sorunu da bitmiş olacak.
Senin koca da boşa çıkacak.
Eh, öyle. Ben herkesin iyiliğini düşünüyorum.
Ben bunu bir düşünüp tartayım avukata.
Tabii. Nasıl isterseniz.
Ne var, ne oldu?
Zaman doldu baba. Artık sabredecek gücüm kalmadı. Hele bugün gördüklerimden sonra.
Ne gördün ki bugün?
Konuşma, konuşma! Dinle. Sınırda bana, çocukların, ailen bana emanet demiştin. Ama bugün gördüm ki bir hıyanetlik var.
Oğlum.
Baba! Ne tam bilmiyorum. Ama bir şeyler yapmışsın. Bana yaptıkların yetmemiş, onlara da çektirmişsin. Ama baba değildin ki dede olasın. Değil mi baba? Asıl suç sana güvenen de, ben de, ben de. Artık geldik yolun sonuna Yakup Efendi. Şimdi ya ben seni öldüreceğim, ya sen beni, ya da ikimiz de bu evden sağ salim çıkacağız. Tek şartla. Polise gideceksin, suçunu itiraf edeceksin şimdi. Seç birini.
Dün gece emniyete gelmiş, suçunu itiraf etmiş. Adliyeye getirdik efendim.
Tamam, sen işine dönebilirsin. Dünya ne küçük değil mi Yakup Bey? Bakın yine karşılaştık.
Gülperi, Yakup Taşkın'ı Eyüp'ün arandığı suçtan gözaltına almışlar.
Neden?
Ben öldürdüm demiş.
Hayır neden şimdi? O kadar yıl geçti. Eyüp suçlu diyorlardı. Neden şimdi itiraf ediyor anlamadım hiçbir şey.
Bilmiyorum. Ama öğreneceğim.
Kesin altında bir bit yeniği var bunun. Peki bu canı alabileceğim anlamına mı geliyor?
Evet. Can eve gelecek. İnşallah odası hazırdır kankamın. Oğluna kavuşacaksın. Kavuşacaksın. Ben adliyeye gidiyorum. Haber vereceğim, tamam mı?
Tamam. Tamam.
Yakup Ağa. Adalet er ya da geç yerini buluyor.
Bir sen eksiktin. Akbaba.
Yakup Bey, ben de arkanızdan geleceğim işlemler için.
Ben kimseye güvenmem avukat hanım. Ama sana güveneyim. Hayal kırıklığına uğratma beni.
Gözümüz aydın Gülperi. Yakup Taşkın tutuklandı. Şimdi hemen hakime durumu bildirip velayeti talep edeceğim.
Ya Gülperi başımız döndü, dolanma ya.
Şşş! Uğraşma canım kadınla. Zaten canı burnunda.
Kadir ne oldu? Hakim ne dedi? Canı bana verdi değil mi? Ne olur verdi de. <gasps> Gel. Oh canım benim, canım benim. Küçük erkeğim benim. Oh, oh çok şükür, çok şükür.
Avukat abi, sağ ol avukat abi.
Oh. Sağ ol Kadir.
Çak. Ey aslan kankam benim. Bir yere gitmek yok bir daha ona göre.
Ne güzelmiş evimiz.
Sen geldin, dünyam aydınlandı.
Odamda var mı?
Var ama ortak.
Yaşasın. Sadece abim ablam değil, pembe burun da olacak. Ana, abime söylese pembe burnu hemen getirir der mi?
Getirir, getirir inşallah. Oh, iyi ki geldin.